Konuklar, değerli sanatçılar, Sezai Aydın'ın kıymetli ailesi, tiyatromuzun usta oyuncusu, seslendirmenin duayeni, Hüseyin Arda ve Edil'in babası ve çok yakın zamanda kaybettiğimiz kıymetli kız kardeşimiz Çiğdem Aydın'ın eşi Sezai Aydın'ı uğurlamak üzere buradayız. Aslında Sezai Aydın için ömrünü sanata adamış desem sanırım yanlış olmaz. Hiç de eksik olmaz daha doğrusu. Özellikle Sezai Aydın'ın izlerini öğrencilerinde, babalık, abilik yaptığı gençlerde, onun tedrisatından geçmiş ve bugün sahnelerde, ekranlarda yer alan yüzlerde görmeye devam edeceğiz. Sesini imza gibi duymaya devam edeceğiz. Biraz önce aslında dönen videoda da gördüğümüz gibi son derece önemli seslendirme, önemli dizilerde, filmlerde seslendirmeler yaptı kendisi. Hakikaten baktığımızda kim unutabilir Rocky'yi ya da Ayı Yogi'yi ya da Red Kit'teki Joe Dalton'u? Robert De Niro deyince kulağımızda onun sesi, Al Pacino deyince kulağımızda yine onun sesi. Lüküs Hayat'tan Pazartesi Perşembe'ye, Seni Seviyorum'dan buluşma yerine ayakta alkışladığımız, ekranlarda ise Kaynanalardan Yahşi Cazibe'ye saymakla bitiremeyeceğimiz birçok projede yer alan Sezai Aydın'la kim bilir ne çok anı biriktirmişsinizdir. Biz bile biriktirdik. Biraz önce videoda gördük. Sezai Aydın'ın Adrian, Adrian olarak seslendirdiği o repliği benim oğlum yıllarca tekrarladı. O kadar aklında yer etmişti. Dolayısıyla da hepimiz için çok önemli bir kayıp. Hakikaten şu sahnelerin dili olsa da konuşsa diyorum. Yolu açık olsun, alkışlarla dolu olsun, ışıklar içerisinde uyusun diyorum. Kendisini saygıyla anıyorum.